Bu bizim yapılmasını istediğimiz her şeyi onlar da yapabilirlerdi. Zaman kaybettik. 23 yıl hiç mi bir şey olmadı? Tabii ki oldu. Ama olanları hükümet olarak siz sayın, olmayanları bir söyleyelim ki nöbet yerimize hazırlandığımızı milletimiz bilsin istiyoruz. Efendim biz ağzına kem söz alıp hiçbir şey yapılmadı deyip 23 yıldır bu millet boşa oy veriyor diyecek kadar kalbini karartmış insanlar değiliz kardeşim. Elbette memlekette pek çok eser vücuda gelmiştir. Memlekette pek çok eser vücuda gelmiş, pek çok yatırım yapılmış. Bunların pek çoğu milletin istifadesine sunulmuştur. Arada bir perde var. O perdeyi açıyoruz biz şimdi. Sizin yaptığınız bu yatırımlar cebinizden yapmadığınıza göre, kendi kazandığınız paradan millete harcamadığınıza göre bugün karşı karşıya olduğumuz enflasyonun, faizin, işsizliğin, yatırımda öngörüsüzlüğün, ihracat ithalattan sebep olan açığın, cari açığın, döviz baskılamak zorunda kaldığınız bu döviz ihtiyacının, piyasalarda öngörülemezliğe bağlı olarak daralan ticaretin, çocuklarımızın işsizliğinin hepsinin, sorun diye saydıklarımızın hepsinin birinci derecede sebebi ise bunların hesabı adına konuşuyorum. Madem siz memleketinizi çok iyi yönettiniz, bu kadar sorunu karnenizden çıkarıp sayarak biz niçin parti kurmak zorunda kaldık? Bu Anahtar Parti'nin kurmay kadrosu, kurucuları, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, divan üyeleri, il ilçe başkanları. Sizin 2002'de milletinize verdiğiniz sözlerle niçin parti kurmak zorunda kaldı? Biz siz sözlerinizi tutamadınız diye parti kurmak zorunda kaldık. Siz milletinize 2002'de vaat ettiklerinizi bulduramadınız diye parti kurmak zorunda kaldık. 2023 yılında Türk milletine gösterdiğiniz karnenin arkasındaki maharetsizliğinize kurulduk. Ben hükümete maliyeti çok yüksek gözüyle bakıyorum. Türk siyaset tarihinin maliyeti en yüksek hükümeti. Hükümetin sebep olduğu en hayırlı maliyet sizsiniz. Anahtar Parti'yi kurdurdular Türk milletine. Sizi kurdurdular. En hayırlı maliyet.